Hola amigos. Mad Parfüm çok söylemiştiniz bana arkadaşlar. Ben de yani bir tane almaya karar verdim. İnşallah doğru Mad Parfüm almışımdır. Çünkü Mad Parfüm ben hiç daha önceden alışveriş yapmadığım için rastgele Google'a yazdım. Mad Parfüm bu çıktı karşıma. Trendyol'dan gidip aldım. Trendyol'da satın aldığınız yere soru sorabiliyorsunuz ya. Oradan dedim ki bu neyin muadili? Ürünlerimiz bir şeyin benzeri değildir falan filan bir şeyler yazmış. Yani kendi ürününüz mü diye, ismi nedir falan diye tekrar soru sordum. Yine nokta virgülüne varana kadar aynı şeyi yazdı bana. Belli ki karşıma muhatap yok, robotla konuşuyorum. Kodunu da göstereyim size, A115. Aranızda kullananınız varsa arkadaşlar bunun ne olduğunu bana söyleyin. Ben çünkü bu parfümden bir halt anlamadım. Viktor & Rolf Spice Bomb parfümünü biliyorsunuz. Emporio Armani Stronger With You parfümünü biliyorsunuz. Bir şişenin içinde iki parfüm var. Yani nasıl bir şey yapmışlar ben anlamadım bu parfümü. İki parfüm aynı anda kokuyor arkadaşlar. Parfümü sıktığınız zaman eğer o ikisini kullandıysanız bu A115'i sıktığınız zaman bana hak vereceksiniz. İkisinin kokusu da aynı anda geliyor. Eğer Spice Bomb muadili bir parfüm yapmaya çalıştılarsa becerememişler. Stronger With You da şekilde aynı. Yani hem o hem o, yani biraz ona biraz ona benziyor. Hani birebir bile benzemiyor. Zaten birebir benzeyip bir şişenin içinde iki parfüm o şekilde olması için tuhaf olurdu. Yani bilmiyorum, iki taraftan da başarısız. Tek sevdiğim atomizeri oldu. Onun haricinde hiç beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Atomizeri gayet güçlü. Çok baharatlı bir parfüm arkadaşlar. Sadece sonbahar kışa gider. Ben bunu niye aldım? Yani o kadar seçenek varken bildiğim bir parfümü alıp daha iyi anlayacağım şekilde anlatmak varken bunu niye aldım? Elimde zaten kullandığım, sallıyorum işte, yani gidip Dior Sauvage almak istemedim. Benim elimde bir ton Dior Sauvage parfümü var yani. Kullandığım, sürekli kullandığım bir parfüm. Klonu, molonu, cartı curtu, muadili bir sürü bende elimde 500 ml'ye yakın Dior Sauvage var arkadaşlar. Yani öyle bildiğim sürekli kullandığım parfümleri o yüzden almadım. Ben buraya şey için girdim. Yani en çok satılan, en çok favorilere eklenen, en çok yorum alan parfüm hangisi onu alayım dedim. Karşıma da bu çıktı. Belki en çok satılan bu bile değildir ama yani karşıma bu çıktığı için bunu almaya karar verdim. Tek sebebi o. Bunu alma sebebi. Arkadaşlar ben dürüst olacağım. Hiç sevmedim bu parfümü. Dün yaptığım bir tane videonun altına yorum olarak bok gibi parfüm yazmıştım bunun için. Yani espri olsun diye yazdım. O kadar rezalet bir parfüm değil ama ikincisini alacağım bir parfüm değil. Ben mesela Met'ten bu benim ilk aldığım parfüm ve %100 garanti veriyorum. Son aldığım parfüm olacak.
1000 küsür lira, 2000 TL'ye yakın fiyatlı parfümleri var. Niş serisi. Eminim çok çok iyilerdir. Ama ben 2000 TL'yi gidip muadil bir parfüme vermem arkadaşlar. Onun yerine bir tane doğru düzgün bir orijinal alırım. Mesela bak şöyle gösterebilirsem. Şunu ben 1500 liraya aldım. Şuna salak gibi 2000 lira verdim. Bak şu parfüm 2000 kaç paraydı? 1700 lira Bentley. Şu 900 lira. Ya böyle orijinal parfümler varken oluyor ya. Orijinal parfümler varken gidip bir muadile 2000 TL para hayatta vermem. Yani alınır mı? Ben almam. Siz bilirsiniz. Çok seveni var. Yani alıyorsunuz demek ki beğeniyorsunuz ki sevdiğiniz parfümleri kullandığınız için kalitesini de biliyorsunuz. Ben rastgele bir şey aldığım için beğenmedim. Kötüsü denk geldi şansımıza. Öyle diyelim. Bununla anlatacağım ilgili fazla bir şey yok arkadaşlar. Şurada parfüm mutfağından aldığım iki parfüm var. Bir tanesi Tom Ford Tobacco Vanille. Bir tanesi Bulgari Man in Black. Tom Ford'u zaten geçen Doros'tan gelen parfümde anlatmıştım. Tekrar tekrar aynı videoları yapmayacağım. Bentley videosunu yapacağım. Bu sabah Doros bir kargo yolladı yine. İçinde ne var bilmiyorum. Yeni parfümler yolluyorum dedi. Hepsini yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü geçen biliyorsunuz oylama yaptık. Klon mu, orijinal mi diye, muadil mi falan diye. Muadil yani birileri muadile daha fazla oy versin diye paylaşıldı. Ona rağmen muadil kaybetti. Benim için %1 bile kaybetse kaybetmiş demektir. Bunları sizin hatırınız için aldım. Bunu da parfüm mutfağından aldığım parfümleri de sırf sizin hatırınız için aldım. Yine ara sıra alacağım. MFY diye bir yer söylüyorsunuz. Oradan da bir tane alır denerim. Bu sefer bildiğim bir şey alır denerim. Böyle salak gibi gidip bilmediğim parfüm 100 ml almam zaten. Anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Uzatmayayım daha fazla. Birkaç güne falan da işte Doros'tan gelecek parfümlerden birisini anlatırım. Parfüm mutfağından anlatacağım Bulgari'yi biraz beklemesi gerekiyor. Çünkü geçenlerde aldım. Parfüm şu an dinlenme sürecinde. Üçüncü gün ya da dördüncü gün. Onun en az 10-15 gün falan dinlenmesi lazım. Yani bir 10-15 gün sonra yaparım onun videosunu da. Böyle yavaş yavaş bir de iki tane falan teker teker video yükleyeceğim arkadaşlar. Çok fazla muadil beklemeyin artık. Söyleyeyim. Bundan sonra tamamen klon ve orijinal videoları yüklemeye çalışacağım elimden geldiğince. Zaten oylarda onu gösteriyordu. İşte diğer oylarda dediğim gibi sizi kırmamak için aldım. O da hatırı sayılır bir oylama olduğu için bu parfümü de o oyların hatırına aldım. Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun.